Su getirecek misiniz kasabaya? Doğru mu Ramazan?
Ayıp ettin. Öyle.
Çok büyük bir makine yapıyormuşsunuz. Herkes öyle diyor. Yağmur yağdıracakmış.
Ya işte onun gibi bir şey. Neyse hadi benim acelem var. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Asuman!
Ramazan,
Asuman! Asuman sen mesaide değil miydin ya?
erken çıktım bugün.
He. Ya Asuman ben bugün çok yoğundum. O yüzden gelemedim. Vallahi kusura bakma.
Biliyorum önemli değil. Ben şey için geldim.
Ne için Asuman?
Evet demek için.
Ne evet Asuman? Ne, neyin evet için?
Her insan dünyaya neden geldiğini sorar. Ben seni gördükten sonra bir daha hiç sormadım. Şimdi sana soruyorum. Hayatımın kitaplara sığmayan tek anlamı olur musun?
Asuman, hepsini toplamışsın.
Ben senden çok büyük bir evlenme teklifi beklemiyordum. Ama bu kadar inanılmaz bir teklif de beklemiyordum. Ya sana belki garip gelecek ama ben... <laughs> Ben çok mutlu oldum Ramazan. Ve en başta da söylediğim gibi. Evet. Olurum. Ya senin ömrünün bir parçası olmak, senin bir parçan olmak benim bu dünyadaki en büyük mutluluğum olur. Evet Ramazan. Evet.
<laughs> Asuman evet dedi la. Evet dedi la. Evet dedi. Evet dedi mi? Evet dedi la. Asuman evet dedi. Allah! Asuman evet dedi la. Asuman evet dedi. Gel öpeceğim seni. Oh, oh. Allah! Ne bakıyorsun dayı? He, ne bakıyorsun? Hiç mi sevinçten uçan adam görmedin? Ya ben senin o çipil çipil bakan gözlerini yerim, gel öpeceğim seni. Gel öpeceğim seni. Allah!